All I can think of every drop I drink. Oh, çoktan başlayabiliyormuşum ki. Zaman kaybettim. Bap bap. Her neyse. Ay telefon. <coughs> Ay. Hepinize selam beylerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zaten kapaktan görmüşsünüzdür. Her neyse. İşte yine de söyleyeyim, bugün elmas toplama günü. Yani size, yani bende olan her yerin elmaslarından göstereceğim. Mesela nerede, nasıl alıyorsunuz falan filan. E, hepsini öyle söyleyeceğim. Direkt, hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben e, bu videoyu şey yapmadan önce, e, çekmeden önce gidip bütün me-, e, yani daha önceden satın aldığım yerlere bakıp hangi, nerede nasıl elmas var hepsini bir, bir yere yazdım ki unutmayayım diye, ona göre bakıp gideceğim. O zaman başlayalım ve hepsini buraya toplayacağız ve en son bakacağız kaç tane elmas bulabilmişiz. O zaman gidelim. İlk gideceğimiz yer tiyatro. En son burada kalmışım. Ve buradaki elmas da çok kolay. Direkt buradan bir. İlk elmasımız da e, yeşil elmas. Eğer bu dolursa Nick'in elindekinden kullanacağım. <laughs> O, içinde bu varmış. At git. Bir sonraki istikametimiz de neresi? A V M olacak. Dur, kapatamadım. Evet, Jessica'yı da alalım, <laughs> öyle ilerleyelim. Buradaki de, vallahi ben sadece mekanlarını yazdım. Nerede oldukları, ha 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 hatırladım, tamam. Şimdi hani burayı açmıştık ya, şu kartı da bulursunuz herhalde. Burayı böyle açıyorsunuz, tamam mı? Sonra şu, şu kenarda bir tane şu var işte. Bunda bu kasayı açacaksınız. Şunu iki yapmam. Bunu zaten açtığım için daha önceden de, e, şey kapatmıştım. İki de şey. Ve burada bir tane elmas, elmasımız var. <sighs> Başka katlarda veya başka bir yerde elmas yok burada. O zaman sırada gideceğimiz yer Hus. Yani house mudur nedir, öyle eşyalar falan falan var ya. O, o pardon. Şarkı <laughs> dinliyorum da beklerken. Neyse. Buradakini de göstereyim. Ay. Şöyle buraya geliyoruz, tamam mı? Şurada bir tane var. Şurada bir tane var. Bir de şurada var. Bunu açınca burada bir yer belirliyor. Oradaki elması da alıyoruz. Bunlar falan filan var. Sıradaki gideceğimiz yer ise Okyanusun olduğu kıyı diye yazmışım. Neyse, gidince görürsünüz. Evet, burayı hatırlamış olmasınız daha geçen videomda vardı. Aslında benim değil, Nick'in videosunda. Bu arada Nick'i çok güzel geberttim, merak etmeyin. Evet, burada gördüğünüz e, şeyden şunu açıyorsunuz. Burada var bir tane. Bir tane daha var. O da e, yüzmeyi çok iyi bildiğim. Şuradan aşağı gidiyoruz. Evet, nefes alabiliyorum. Bak. Ben çok iyi nefes alıcıyımdır. Sonra şuraya tıklıyorsunuz. Burada bir tane daha var. Sürekli mesaj geliyor. Umursamayın. Ee, öyle yani burası da. <laughs> Suyun içinde kapatayım o zaman. <laughs> Yani bir sonraki yere daha bitmedi. Daha çok fazla var. Ee, bir sonraki yerimizde restoranmış. O zaman gidelim. Beylerim, normalde elmas ikinci katında burada ama e, şimdi size aynı zamanda onu nasıl alacağınızı göstermek için şey, şimdi buraya geliyorsunuz alt katına. Burada bu arada şurada da bir şey var, şunlara basınca. Şöyle, sonra çöpe atıyorsunuz. Burada bir tane kağıt var. Orada diyor ki dört yüz altmış iki. Bunu aklınızda tutuyorsunuz, tamam mı? Sonra ikinci kata. Evet. Sonra dört yüz altmış iki miydi? dört yüz altmış üç müydü? ikiymiş. <laughs> Çünkü ben bundan önce de <laughs> girmiştim zaten. Sonra bunları böyle bunu ikiye yapıyoruz, tamam mı? Sonra burada bir e, takım set çıkıyor. Elmas nerede falan demeyin. Yavaş. Bunun arkasında. Bir tane de mor oldu. <laughs> Sonra bunu geri takıyoruz. Şurada kapatamadım gitti. Ne güzel yüzük. Benim yok. <laughs> Dur, şuradan bir şey yemeden gidemeyeceğim. Bunu çok seviyorum ya. <laughs> Neyse, bir sonraki yer hastane. Dur, kapatmadım. Şu an hastanenin eksi birinci katına geldik. Şimdi en burası solda. Sola gidiyorsunuz. Hep sizin şuraya tıklamanız lazım. Ben zaten e, tıkladığım için burada elmasım burada. <laughs> Daha fazla tıklayayım. Geliyor mu? Yok, gelmiyor. Bu, bu katta bir tane daha var. Şimdi şuradakini açıyorsunuz. Şu düğmelere basacaksınız. Bunu da açıyorsunuz. Ben birazcık daha gidiyoruz. Şuna açılmıyormuş. Sonra şuradaki ne açıyorsunuz? I am Nick. Bunu Nick'e almam lazım. Bunu açıyorum. <laughs> Sonra bir de şuradakini açıyorsunuz. Bir de son olarak şurada, aa şeyim gitti. Niye?
Sonra bunu normalde e, bu açık böyle açacaksınız. Sonra şuradaki elması alacaksınız. Evet. Bir de şurada bir canavar var. Zaten burada hani bir kere Toca Life King'de King şey hangi bölümdü? Evet, e, Vanilya Oreo Vanilya'ya konuşma öğretiyor bölümünde burada canavardan kaçıyordu. Tuvalete e, girmişti ya. <laughs> O bölümü çok seviyorum. Ama benim favori bölümüm kesinlikle dişçi bölümü. Niye biliyor musun? Hatta o kadar favorim ki bütün repliklerini ezberledim. Her neyse, bir de ikinci kata gitmemiz lazım. Orada da bir tane var çünkü. Evet, geldim. Şu tarafta olduğunu hatırlıyorum. Evet. Şurada direkt. Bunu da alıyoruz. Sıradaki durağımız ise metro. Hani böyle yani tam metro değil de hani böyle e, trenler var böyle. <laughs> Trenlerin olduğu yer zaten metro olmaz mı? Her neyse. Eğer Zoe'yi kaçırma operasyonu izlediyseniz burayı da bilirsiniz. Birinci elmas şuradaki elmas. Şurada. Burada açılıyor ama neyse. Elmasımızı buradan alıyoruz. Sonra şu tarafa hiç bakmaya gerek yok ama evet, buraya bakmaya gerek yokmuş. <laughs> Aması yok maması yok yani. Aşağı iniyoruz. Aşağıda da bir tane var çünkü. Ee, ben burayı açmıştım. Ama burada yapacak bir şeyimiz yok. Şunu bulmanız lazım açmak için de. Orada pek bir şey yoktu aslında. Bir de şu kadının valizi var ya, bunun içinde bir tane elmas var. O dolmuş çoktan. Ee, şimdiden dolduysa yalnız benim bir tane daha bir şey <laughs> almam gerekebilir sanırım. Çünkü daha yarısına bile gelemedik. Daha yarısına bile gelemedik. Ee, ablacığım ben şunu çalıyorum senden, Nick'e vereceğim <laughs> sonra bunu kullanırız. Neyse, bir sonraki istikamet de aktivite evi. Evet, burada da neredeydi? Bu resmi de ben yaptım. Mükemmel olmuştum. Ha, şuradaydı. Evet, bir tane daha mor geldi. Selamünaleyküm kanka. Bir tane daha resim yapar geleyim. Şuraya ne yazacağım biliyor musunuz? Yazıma e, bu kadar kötü olduğuna bakmayın <laughs> lütfen. Lütfen rica ediyorum. <laughs> Benim yazım baya kötü. Şuraya asmıştım. Bunu da bunun buranın yanına asalım. Evet, bir sonraki istikamet ise havaalanı.
Eğer hangi bilmiyorum Erzurum'a gidiyoruz veya gidiyorum mu? Gidiyoruz mu bilmiyorum ama burada işte elmas'ta. Ee, İspanya'ya gidişimizi falan izlem gidimi gidişimizi falan izlediyseniz burayı yine biliyorsunuzdur. Yani benim kanalımdan konuşuyorum Allah. Şu an çünkü zaten buraları aldıysanız veya başka birilerine izlediyseniz zaten biliyorsunuzdur. Ama ben niye bunun üstüne kafayı yoruyorum ki? Ee, bir sonraki istikamet ise Luna Park. Evet. Burası da Luna Park'ın e, ikinci katı diyebilirim sanırım. Yani şu orta kısım. Burada da şunu atıyoruz. Burada elmasımız. Bunu da içine koyuyoruz. Koyamıyoruz. Koyuyoruz. <laughs> Buraya da gelmiştim. Sonra hiçbir iyi bitmemişti. O zaman bunun içinde kapatalım. Bir saniye. Görüşürüz. Evet. Burada da Vox Valley Studios'a geldik. Ve elmas burada. <laughs> Direkt girişte. Evet. Bundan sonra ay ay. Bu binada başka bir elmas yoktur. Sadece şöyle, şöyle bir göstereyim. Birazcık daha yavaş kullansanız ya abi. Her neyse. Sonraki yerimiz de Voxella. Geldim. Yalnız ben Voxella'ya da bir türlü gelememişim. Kimse konser vermiyor Allah Allah. Elmas da burada. Siz sadece şu normalde şöyle duruyordu. Bunu böyle atacaksınız. Bu kadardır. Eğer bir şarkıcı gelirse Voxella'ya yakında kesinlikle e, gideceğim ve şeyde çe- e, çekeceğim. Merak etmeyin. Neyse. Şu an konumuz bu değil. Şimdi Aqua Park'a gideceğiz. Evet. Buradaki de şöyle gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sonra da şuradaki karpuz şeyleri basıyoruz şuradaki ve yeşil elmasımız karşımızda. Bunu da koyuyoruz. Sonra bir kaydıraktan kaymadan gider mi Jessica? Gitmez diyoruz ve çehil bahan kayıyorum. Kaymadım. Kayıyorum. Öldüm sanırım. Ben öldüm. Bu arada hani böyle e, kırmızı şeyler oluyor, o nerede olduğumuzu gösteriyor orada. Bir sonraki istikamet ise pastane.
Bu sefer benim yerime çanta geldi. <laughs> Şika, ben de geldim. Burada hemen şurada alıyoruz bunu da. Sonra hiç bekletmeden bir sonraki yerimizde, ben buraya korkunç ev yazmışım ama zaten anlarsınız. Buradaki elmasımızda direkt bu kutu normalde kapalı ya, bunu açıyorsunuz, böyle alıyorsunuz. Hala yeri var ya. Neyse, bunun içindekiler neymiş? At gitsin. <clears throat> Bir sonraki yerimizde park. Allah, suyun içine düştüm. <clears throat> Neyse, zaten ıslanmıyorum. Sıkıntı yok o yüzden. Bu arada hızlı hızlı gidiyorum çünkü neden olmasın. Şimdi burada şuna basıyorsunuz. Tam buradan bir sürü yumurta çıkıyor. Onları açıyorsunuz. Ben zaten yaptığım için bak bunlar çıktı. Bir de elmaslar çıktı. Size nasıl olacağını gösterdim. Ama zaten burada. Bu da doldu. Ee, son son gideceğimiz birkaç yer kaldı. Ama sayısını siz tahmin edin istiyorum. Tahmin edip yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bir sonraki yerimiz dişçi. Ben daha gelmedim ama neyse. Şuradan Allah. Zaten bunu dişçi bölümü izlediyseniz, izlemediyseniz gidin izleyin. Çok eğlenceli bir bölümdür. Evet, çok mütevazıyım. Şunu böyle fırçalıyorsunuz, sonra burada beyaz bir tane var. Bir sonraki yerimiz Pom Pom Alışveriş Merkezi. Evet, Pom Pom Premium, e, M Premium'a geldik. Ben burayı bayağı severim. Çehil kız. Şuradaki butona basıyorsunuz. O zaten ben basmışım da. Ona basıyorsunuz. Sonra bunun arkasındaki butona basıyorsunuz. Benimki zaten basık. Sonra buraya geliyorsunuz. Ee, ama ekran donması iyi tabii sizde. Bende donuyor. Yine dondu. Lan iki saat bir şey. Neyse, Jessica'sı gidelim. Neredeydi? Heh, şuna da basıyorsunuz. Sonra burada bir tane yeşil elmas geliyor. Bir sonraki yeri tahmin edin. Evet, geldiğimiz yer evde çünkü her yer bu kadardı. Şimdi elmasları sayacağız. bir, iki, üç, dört, git. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, Tam tamına yirmi dört tane elmas toplamışız. Bir de bende her yer olsaydı öyle düşünün. Neyse, bütün elmaslar burada. Bunları da artık saklarız. Ganibet ganibet. Neyse, bugünkü videom bu kadarlık oldu. İnşallah eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Bu arada o benim düşmüş. <laughs> O yüzden daha fazla video atmam gerekiyor sanırım. Neyse, birkaç tane video fikrim var zaten. Onları da e, çekip atarım işte. Üşengeçim, çok üşeniyorum. Neyse. <laughs> O zaman bugünlük bu kadar beylerim. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Bay bay.